Oyun oynarım, matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade Yade. Gezerim hep Mati'yle, Mati'yle Mati'yle. Hayal dünyam burası, sorulardan sonrası. Hep bir olup el ele, çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası.
Çözmenin tam sırası.
Tiyatro oyunu. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Seyirciler için tam yirmi tane koltuk. Tiyatro oyunu bu kez bayağı iddialı sanırım.
Öyle Yade. Uzun zamandır bu oyuna hazırlanıyoruz. Dört dörtlük olması gerek.
Merak etme Artiçi. Sahne, koltuklar, kostümler, her şey harika görünüyor.
Umarım öyledir. Çünkü oyunun başlamasına çok az kaldı. Sadece son bir prova yapabileceğiz.
Hadi vakit kaybetmeyelim o zaman.
Hı hı. Oyun!
Ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar.
Sonsuza kadar mutlu mu yaşadılar? Dur, keselim. Bu işte bir yanlışlık var. Böyle oyun olur mu Mati? Repliklerini karıştırdın galiba.
Kağıtta ne yazılıysa onu okuyordum.
Hı?
İyi ama bu oyunun sonu. Hem burada eksik sayfalar var.
Hı? <laughs> Galiba sayfalar karışmış.
Olamaz. Ne yapacağız şimdi?
Merak etme Artiçi, toplarız. Senaryo kaç sayfaydı?
elli. Tam beş bölümden oluşuyor.
Hmm, bayağı fazlaymış. En iyisi bölümleri tek tek toplayalım.
Bu işe yarar mı dersin?
Elbette. İlk on sayfayı bulup sıraya koymakla işe başlayalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada on sayfa var Yade.
<laughs> Öyle ama bu sayfalar karışık Maticim.
Hmm, ne yapacağız öyleyse?
Öncelikle bir ile on arasındaki sayıları bulmamız gerekiyor. İşte bir rakamı. Bu ilk sayfa. İki ve üç numaralar da buradaymış.
Bir, iki, üç.
Sırada dördüncü, beşinci ve altıncı sayfalar var.
Onlar da burada.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıra geldi yedi, sekiz ve dokuza.
Burada da sayfalar var Yade.
Hı? Hı?
Bak Artiçi, ilk bölümü neredeyse toparladık bile.
Öyle ama onuncu sayfa ortada yok.
Haklısın. En iyisi etrafa bir bakalım.
Şey, Yade, bu on rakamı nasıl bir şeydi?
<laughs> Çok basit Mati. bir ve sıfırın yan yana gelmesinden oluşan bir sayı.
Ben galiba o sayfanın nerede olduğunu biliyorum. Öğle yemeğimi ona sarmıştım.
Olamaz. Ne yaptın sen Mati?
Bayatlamasın diye düşünmüştüm.
<laughs> Neyse, işte ilk bölüm tamamlandı. Aa!
Eyvah! Gitti birinci sayfa. Koşun!
Ay, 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 Gitti ilk sayfa.
Üzülme Maticiğim, buluruz elbet. Şimdi ikinci bölümü toplamaya çalışalım.
Yani on bir ve yirminci sayfalar arası.
İşte on birinci sayfa orada. Şunlar da on iki ve on üç. Sırada on dört, on beş ve on altı var. on dördü göremiyorum ama on beş, on altı ve on yedi orada.
İşte on sekiz, on dokuz ve yirmi.
Ee, nerede bu on dört?
Bilmem, hiçbir yerde görünmüyor.
On dört, on dört. Aa, o Ustaçi'nin en sevdiği sayıydı.
Ustaçi, o nerede sahiden? Tiyatro oyununda onun da rolü vardı.
Demek hem on dördü hem de kayıp oyuncumuzu bulmamız gerekiyor.
Yolumu bilmeden günlerce ilerliyordum.
Ustaçi, ne yapıyorsun orada?
Aa, aa, selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben de oyuna hazırlanıyordum.
Niye on dördüncü sayfayı aldın ki? O sayfada senin rolün bile yok.
Ne yapayım? on dördü çok seviyorum.
Aman ne güzel.
Ustaçi, asıl sorun şu ki derenin ortasında ne yapıyorsun?
Derenin ortası mı? Aa, burada ne işim var?
Dur, endişelenme.
Nasıl endişelenmem ya suya düşüp ıslanırsam ya hadi?
Merak etme, biz buradayız. Sakinleşmek için birden yirmiye kadar say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Çok güzel. Sakin olursan oraya gittiğin şekilde geri dönebilirsin. Bak, hemen yanında bir taş var. Ona atla hadi.
Yapamayacağım yani. Ben bu kayayı çok sevdim. En iyisi burada kalayım.
Olmaz öyle şey. Sakin ol ve saymaya devam et.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Endişelenecek bir şey yok. Sıradaki kayaya atla hadi. Çok az kaldı.
<laughs> otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Başaracaksın ustaçi. Saymaya devam et.
Ay, ay, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Oh, ucuz atlattım. Sayı saymayı çok seviyorum.
yirmi birinci sayfada buradaymış. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşi gören var mı?
Burada galiba.
<laughs> O yirmi beş değil, yirmi altı. Dur Mati, yirmi beşten sonra yirmi altı geliyor. Ona da ihtiyacımız olacak.
İşte yirmi beşinci sayfa.
Harika. yirmi altıyı da Mati bulmuştu. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Üçüncü bölüm de tamam.
Ama birinci sayfa hala kayıp.
Önünde sonunda çıkar bir yerden. Sıra dördüncü bölümde.
Merak etmeyin. Ben onu topladım bile.
Harika. Aferin sana ustaçi. Ha? Ama kağıtlar nerede?
İşte burada, şişenin içindeler.
İyi ama niye?
Hani şişelerin içine mesaj kağıtları, mektuplar konur ya. <laughs> Ben onları çok severim. O yüzden ben de öyle yaptım. Hem sayfalar tekrar dağılmaz ve zarar görmez diye düşündüm.
İyi de bu şişe suyla dolu ustaçi. Bütün bölüm sırılsıklam olmuş.
Onu düşünmemiştim.
Üzülmeyin arkadaşlar. Şuraya asarsak eminim kısa sürede kururlar. İşte otuz birinci sayfa şurada kuruya dursun. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Hı? otuz yedi nerede? Hı? otuz yedi. Tüm bölüm tamamlandı.
Böyle giderse bu oyunu asla sergileyemeyeceğiz.
Umudunu kaybetme Artiçi. Bak geriye sadece son bölüm kaldı.
Ee, nerede diğer sayfalar?
Az önce buradalardı. Mati, kalan kağıtları gördün mü?
Evet Yade. Az önce aşçı aldı.
Hı? Aşçı mi? Niye?
Mangaldaki odunları tutuşturmak için kağıda ihtiyacı varmış.
Olamaz. Koşun.
Ay, ay.
Hayır.
Oh.
Son anda iyi yetiştin Yade. Yoksa yanıyordu kağıtlar.
Evet, artık senaryoyu tamamen toparlayabiliriz.
Zaten oyunun başlamasına çok az kaldı. Son provayı yapmadan başlamamız gerekecek.
İşte kırk birinci sayfada burada. kırk iki, kırk üç,
kırk dört burada Yade.
kırk beş ve kırk altı.
kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz.
Elli.
Son bölüm de tamam.
Dördüncü bölüm de kurumuş.
Tüm sayfaları son bir kez kontrol edelim.
Olamaz. İlk sayfa hala kayıp.
Olamaz. İlk sayfanın kayıp olduğunu tamamen unutmuşum. Şimdilik saymaya devam edelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
On bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Tüm sayfalar tamam. Birinci hariç.
Olamaz. Konuklar geliyor. Şimdi ne yapacağız?
Siz yerinizi alın ve başlamaya hazırlanın. Ben o sayfayı bulacağım.
Ee, aa,
Hadi Mati, başlasana. <laughs>
yapamam. İlk sayfa yok.
Hı?
Gitti güzelim oyun, gitti onca çaba.
Ha?
Hı? Hı?
Bir zamanlar uzak diyarlarda mutlu, sevimli böcekler yaşardı.